Başka bir mesele, mevlid diye bildiğimiz bugün insanların sünnetlerde, cenazelerde, asker uğurladıklarında, düğünlerde okudukları o gazeller, o şiirler, o beyitler sanki dinin olmazsa olmazıymış gibi lanse ediyorlar. Mevlid, mevlid, mevlid. Hatta her düğüne mevlid demeye başladılar. Her sünnete mevlid demeye başladılar. Her şeye mevlid demeye başladılar. Halbuki bu mevlid diye isimlendirdikleri mesele Süleyman Çelebi tarafından uydurulmuş bir mesele. Bazı rivayetlere göre Süleyman Çelebi bir gün camide biriyle tartışıyor. Bir vaiz Bakara suresi 285. ayeti tefsir ederken, anlatırken peygamberler arasında çekişmenin olmaması gerektiğini söylüyor. Eşit olduğunu söylüyor. O da olmaz öyle şey diyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın daha yücedir diyor. Orada bazı beyitler okuyor. Sonra her geçen gün, her geçen gün o beyitlere bazı ilaveler ekleye ekleye, şirk sözleri ekleye ekleye bu yaygınlaşıyor. Sonra bu din haline geliyor. İnsanlar bunu din olduğunu zannediyor. Halbuki basit bir örnek, Diyanet'in Süleyman Çelebi hakkındaki tarihçesine bir baksalar bu meselenin Süleyman Çelebi tarafından uydurulduğunu apaçık bir şekilde göreceklerdir. Osmanlı sonra bunu besteledi, sonra çeşitli dillere çevirdi. Osmanlı coğrafyasının uğradığı bütün sınırlara Mevlid diye isimlendirdiğimiz meseleler gitti. Hatta gidin Afrika'da bile var. Gidin Mısır'da bile var. Birçok yerde var. Sebebi ne? Osmanlı. Bazen ben söyleyince kızıyorlar bana. Osmanlı şirki yaydı dünyaya. Yani elin Afrikalısı ne bilsin tasavvuf nedir? Ama Osmanlı sayesinde öğrendi. Osmanlı sayesinde öğrendi. Ve bir sürü bidat hepsi Osmanlı sayesinde öğrenildi. Dünyanın birçok yerine bu meseleler gitti.